Coin Akademi kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Uzun süredir benden beklemiş olduğunuz altcoin videosunu sonunda çekme ve bunun için de uygun bir ortamın önümüzdeki günlerde oluşacağını düşündüğüm için videoyu çekiyorum. Beğenerek, yorum yaparak arkadaşlar videonun daha çok insana, daha çok arkadaşın Coin Akademi topluluğuna katılmasını sağlayabilirsiniz. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Bu şekilde serinin devamları gelecek. Bugün farklı farklı bazı altcoin'lere, benim favori altcoin'lerime bakacağız. Bunlar hem benim uzun vadede beğendiğim altcoin'ler. Zaten arkadaşlar uzun vadede beğenmediğim, yani projesine olsun veya yapısına olsun güvenmediğim altcoin'leri zaten ben kısa vadede de tradelemiyorum. Bunun sebebi hani sağ solu belli olmayan coin'lere aniden terste bırakabilir insanı. Önümüzdeki günlerde aslında bakarsanız piyasada bir geri çekilme yaşanacağını düşünüyorum. Bunu düşünmemin sebebi ne? Çok kısa bir şekilde hemen değineyim. Bilen biliyordur zaten ama yeniden yeni izleyecek arkadaşlara bu videoyu. Çünkü videoyu izlememiş arkadaşlar bir özet geçelim. Nasdaq arkadaşlar direnç bölgesinde, S&P endeksi hem MA200'de günlükte hem de Tondemark sinyalleri de var burada. Sat sinyalleri ve RSI endeksi de 76 seviyelerinde. S&P endeksinde de bir sat verisi var. Yani bir kar çıkışı veya bir düzeltme verisi var. Bunun dışında arkadaşlar dominans endeksinde haftalık olarak burada Tondemark kırmızı 9 yakmış durumda. Tüm bu verileri biz masaya getirdiğimiz zaman ortaya çıkan tablo şu. Önümüzdeki günlerde altcoin'lerde yüksek ihtimalle bir rahatlama gelecek arkadaşlar. Aşağı yönlü bir düzeltme gelecek. Pek çoğunuzun piyasayı olumlu gördüğünü ve girmek istediğini, deli gibi girmek istediğini biliyorum ama dikkatli bir şekilde yaklaşmakta, sakin bir şekilde ilerlemekte fayda var. Uzun vade için 3'ün 5'in hesabını yapmaya gerek yok. Bu bölgeler de yine alım konumudur tabii ki. Ama böyle çok fazla zarar etmek bana işte üzer beni, buradan %50 aşağı düşersek üzülürüm diyen arkadaş varsa eğer bir süre beklesinler. %50 altcoin'lerde düşüş bekliyor muyum? Şu anlık değil ama düzeltmenin ne kadar derin olacağını maalesef düzeltme gelmeden bilme şansımız maalesef yok arkadaşlar. Dilerseniz altcoin listemize geçelim. Bu uyarıları da yaptıktan sonra şimdi uzun vadede benim tuttuğum ve tutmayı da devam edeceğim. Altcoin'lerden son bu geri çekimlerde aslında bakarsanız eklemeler yaptığım bir altcoin arkadaşlar IOTA. IOTA son zamanlarda biliyorsunuz şurada ufak bir pump oldu bunun. Ya pek de ufak değil aslında bakarsanız yine fena değil ama burada Dell'le, bilgisayar şirketi olan Dell'le bir anlaşma imzaladılar. Bu anlaşmanın akabinde çok güzel pump yapıyordu. Piyasanın biraz tersine geldi bu haber. Yani piyasa ters bir haldeyken geldi. Tam fiyatlanamadı. Fakat yine IOTA sevdiğim ve fiyatının diplerde olduğunu düşündüğüm bir altcoin arkadaşlar. Burada Fibonacci 0.23 altının da aşağılarında hareket ediyoruz. Zaten bu aslında bakarsanız uzun vade için özellikle 0.23 altının altındaki tüm destek konumları neredeyse al.
sinyalidir. Yani alım bölgesidir. Yatırım tavsiyesi değildir tabi. Düzeltme beklenecekse eğer, hani ben düzeltmeyle birlikte işimi garanti alacağım diyen varsa arkadaşlar, o arkadaşlar da 0.30 seviyeleri bekleyebilirler. Günlük periyotta MA50'nin geçtiği yere, yani düzeltmenin en kötü bu konuma gelmesi lazım. Bunun altında bir kırılım geliyorsa zaten yani stop da olunabilir ama uzun vade bakan arkadaşlar 0.30 bölgelerini düşünebilirler IOTA için. Bunun dışında bakın IOTA uzun vadede şu an günümüzde çok çok revaçta olmayan bir altcoin. Şimdi bunun farklı bir örneği var. Matic var arkadaşlar. Matic şu anda anlık olarak piyasada çok fazla talep gören, çok fazla hacme sahip ve sürekli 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 aslında bakarsanız trade edilen bir altcoin oldu. Çünkü çok ciddi bir yükseliş imza attı yukarı yönlü. Bu sebeple şu anda Matic'te momentum var arkadaşlar. Momentum nedir? Şu anda zaten yani kıpırdansa piyasa yükselmeye müsait bir altcoin. Ama şimdi bu altcoin'e burada ben RSI seviyeleri tepe yapmışken, biraz yukarıdayken dip konumdan neredeyse 3x yukarı yükselmişken burası alım noktasıdır. Buradan dalınır demem maalesef yanlış olur. Ama proje olarak uzun vadeli güvendiğim ve boğa sezonunda çok ciddi şeyler yapabileceğine inandığım altcoin'lerden bir tanesi benim. Matic yine düzeltmeyle birlikte gireceğim ama Matic'e kesinlikle bu fiyattan ben girmeyeceğim arkadaşlar. Hani olur da burada tekrardan bir ayak daha gelirse düşüş ayağı 0.44'lerden değerlendirebilir. Onun dışında bir sonraki destek konumu burada daha yukarıda olan 0.70 konumlarından değerlendirebilir. 0.70 ile tam 70 de değilmiş bu arada. 0.70 0.67 arkadaşlar. 0.67 konumlarından Matic ekleyeceğim. Bunun da bilgisini vermiş olalım. Matic'le yine sevdiğim bir üstünde ekosistem var arkadaşlar. Yani altında aslında bakarsanız bir sürü yeni projeye çıkış fırsatı veren bir sistem, ekosistem Polygon. Aynı bunun bir benzeri daha da eskiden beri piyasada var olan aslında bakarsanız Polkadot, DOT. Şimdi DOT'ta durum ne? DOT burada Matic gibi de değil arkadaşlar. Dibinin dibinin dibini yaşayan bir durumda. Ağ olarak veya altyapısında yeni projeler, yeni startuplar geliştirilmeye müsait, en çok müsait altcoin'lerden bir tanesi diye düşünüyorum ben. Burada 8.56 seviyeleri bir alım konumu olarak değerlendirebilir arkadaşlar. Zaten o bölgelerdeymişiz. Düzeltme bekleyen arkadaşlar için ise seviye 7.73'tür. Burada DOT tarafındaki hedefleme ne olur arkadaşlar? DOT tarafındaki hedefleme bakın çok eskiden beri biz 21 Temmuz'da geçen sene o yükseliş dalgası gelirken burada DOT trade demiştik. Onun grafiği ve tepe noktası tam konum itibariyle biraz gelmemiş değil mi? Burada hedefi biz 60'a koymuşuz. 56'ya kadar yükselmiş.
Burada arkadaşlar ilk hedef tabii ki önceki tepe konumları olur. Ve önceki tepe konumlarına baktığın zaman da buradan neredeyse 5x'lik bir yukarı hareket söz konusu. Onun akabinde ise DOT'tan benim beklentim hani 100 dolarlara çok rahat bir şekilde ulaşabilecek bir altcoin projesi olduğunu düşünüyorum. Ya piyasada o kadar çer çöp altcoin var ki onların arasından DOT'tur, AVAX'tır, Sol'dur, Ethereum'dur, Mana'dır, Sandbox'tır, Ripple'dır, IOTA'dır. Yani bir şeyler yapmaya çalışan Aave'dir, DeFi'de olsun, Metaverse'de olsun, blockchain üzerinde olsun, ekosistem kurmak olsun. Bir şekilde bir şeyleri başarmaya çalışan, blockchain'in hakkını veren, hani sırf sadece bazı vaatler sunarak insanların paralarını çalmaya çalışan değil, gerçekten bir proje ortaya koyan şirketlerde uzun vade yatırım tutmaya çalışıyorum arkadaşlar ben. Şu anda saydıklarımda bir nebze öyledir. Yani altcoin'in hiçbirinde her zaman %100 güvence diye bir şey yok. Bakın Luna'ya nasıl direkt battı arkadaşlar. Bu tarz olaylar olabilir. Bu yüzden sepet mantığıyla dağıtın. İçlerinden bir tanesi, iki tanesi bile patlasa en azından sepetiniz dursun. Burada hani Warren Buffett bile şu şekilde yatırım yapıyor arkadaşlar. Atıyorum 50 tane hisse senedi alıyor. Bunlardan 5 tanesi sağlam iş yapınca diğer bütün portföy zaten yukarı deli gibi uçmuş oluyor. Aralarından 5-10 tanesi batıyor. Kalanları da arkadaşlar yani 30 tanesi falan da ortalama seyrediyorlar. Bu altcoin'ler için de geçerli. Bu aslında pek çok ürün için geçerli piyasada. Bu tarz ortalama seyredecekler olacak. Mükemmel yükselişler yapamayanlar olacak. Ama sepet mantığıyla dağıtır ve her kulvardan, DeFi'den bazı iyi projelere, ekosistem projelerine, ekosistem projesi nedir? Bakın Sol, ya bunları bir daha analiz yapmayacağım arkadaşlar. Sol, avax, ADA, Ethereum falan. Bunları zaten biliyorsunuz. Hani her düzeltmede toplanabilecek uzun, gerçekten uzun vadeli projeler olduğunu düşünüyorum ben. Yani tekniğe gerek yok. Her zaman konuştuğumuz, her videoda belki de konuştuğumuz için şimdilik onlara es geçeceğim. Bakmadığımız farklı şeylere bakacağım. Onlar ekosistem coinleridir. Sol, Ethereum, avax, ADA, Atom, Polygon, DOT. Bunlar ekosistem coin'i olduğu için arkadaşlar buralarda ne kadar iyi, ne kadar güzel yeni startup gelirse onlar da takip edilebilir. Mesela burada ekleme yapalım şöyle bir tane. Serum arkadaşlar, bunu koymayı unutmuşum buraya. Serum mesela Solana ekosisteminde gerçekleştirilen bir proje. Çıkış fiyatından sonra dibe çakılmasından arkadaşlar aynı fiyata geri döndü. Yani 1 dolarda oturuyor ve coin'in 13 dolarları 12 dolarlarına rahat bir şekilde çıktığını biliyoruz biz. Bu batar mı? Hani buradan devam eder mi yukarı yönlü? Ben devam edebileceğini, özellikle Sol ekosistemi yürüdüğü sürece, bir de bu Serum'un arkasında FTX'in CEO'su da var. Tüm bu veriler göz önünde bulundurulduğu zaman burada tekrardan bir hareketlenme gelme potansiyeli çok yüksek. Buraya kadar malı boşaltmışlar.
Elimizde de kalabilir. Dediğim gibi altcoin'lerde her zaman risk daha yüksek. Burada arkadaşlar Coin Market'e şöyle bir girin. Buraya mesela Serum'u aratın. Mesela market cap'ine bakın, 269 milyon dolar. Yani bu ne demek oluyor? Hemen bir kıyaslama yapalım. Sol'le bir kıyaslama yapalım. Bakın bu 270. Sol 15 milyar dolar. Yani 6-7 katlık bir fark var. Hadi 6 kat diyelim. Sol'e yaptığınız yatırımın arkadaşlar burada 6'da birini aslına bakarsanız Serum'a yapmanız gerekiyor değil mi? Mantıken ben böyle bir yapı tercih ediyorum. Çünkü nitekim daha az market cap'li olanlar çok daha riskli oluyorlar. Neden? Çünkü çok daha manipüle, çok daha açık oluyorlar. Ne kadar az para varsa bir coin'in içinde total market cap'te o da o kadar rahat manipüle edilebilir anlamına geliyor. Lütfen buna dikkat edin. Ben bu şekilde ilerliyorum. Daha iyisini bulduysanız, daha iyisini düşünüyorsanız yorumlarda da belirtebilirsiniz. Kendiniz de öyle uygulayabilirsiniz. Benim şu anda kaç boğa sezonu oldu artık. En optimum bu şekilde oluyor. Şu ara bunların arkadaşlar mesela Sol ile Serum aynı değil. Yani Sol her daim fiyatlanabilir bir altcoin'ken her bakın hacklenme olaylarına falan rağmen Sol çok iyi ayakta duruyor arkadaşlar. Yani hala aslında bakarsanız talebi var. Yani burada yeni bir dip, yeni bir çöküş dalgasına sebebiyet vermiyor. Bu Sol'e rağmen, bu kadar market cap'e rağmen Serum nispeten daha düşük paralarla biraz daha riskin fazla olduğu bir proje benim için. Bunun dışında Aave arkadaşlar, DeFi projelerinden son zamanlarda biliyorsunuz DeFi projeler tek tek elenmeye başladılar. Çok ciddi kan kaybettiler Luna'dan sonra ama yine de benim güvendiğim DeFi projelerinden bir tanesiydi Aave. Fiyatı aşağılarda, burada eskiden bir arz artırdılar. Bir noktada arz artırdılar bunlar. Bir noktaki şu Kasım'da yeni zirve yapamadı arkadaşlar. Kasım'da yeni zirve yapamamasının sebebi o büyük rallide Bitcoin 1.69'a çıkmışken yeni zirve yapamamasının sebebi piyasaya biraz arz sunmuşlardı. O zaman mantıklı bir hamle miydi değil miydi oralarını çok girmeyelim. Ama şu anda öyle bir durum söz konusu değil gibi duruyor. Filde olan gibi bir durum yok en azından. Fiyatlanma potansiyeli yine çok yukarılarda olan, ilk hedefi belki de 300 dolar bantlarına rahat çıkacak olan altcoin'lerden bir tanesi diye düşünüyorum. Bu videoda bahsedilenler yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Lütfen buna dikkat edin. Mana Sandbox. Dedim yani DeFi'den sağlam bir iki tane attık. Ekosistem projelerinden sağlam bir iki tane attık. İşte Move to Earn mesela GMT'dir, farklı varyasyonlarıdır. Düşük olmak koşuluyla, çünkü bunlar daha nispeten hype'ın yüksek olduğu yeni projeler. Bu sebeple çok daha düşük olmak şeklinde bunları bir iki tane attınız. Bir de Metaverse tarafına da kesinlikle atmak gerekiyor diye düşünüyorum ben. Yani çok çabuk evet bir hype oluştu Metaverse'te. Çok çabuk millet gaza geldi, deli gibi aldılar. Şu anda malı bayağı boşalttılar. Kıpırdamıyor da. Kıpırdamamasının sebeplerinden bir tanesi dişe dokunur bir Metaverse hareketi henüz büyük kurumsal teknoloji şirketlerinden gelmedi arkadaşlar. Facebook Geldi gibi gösterdi. Çok güzel reklamını yaptı ama ortada bir olay yok. Hani Google'dır, Apple'dır, bunlar da Metaverse'ün içine yavaş yavaş illaki dahil olacaklar. Bunlar dahil olduğu zaman topyekün Metaverse'te bir dalgalanma, tekrar ikinci dalga gelme şansı yüksek. Sırf böyle bir şans var diye bile bir miktar ben elimde Sand ve Mana'dan tutuyorum. Arasında çok farka girmiyorum. Aşağı yukarı aynı şeyler. Yani Sand biraz daha ben uygulamasını bizzat kullandım. Sand'i de Mana'yı da. Sand biraz daha iyi çalışıyordu. O yüzden Sand biraz daha gözüme daha sıcak geliyor. Ama sizin yine kendi tercihiniz. Bu arada bu söylediğim bütün altcoin'leri CoinMarket'e bir şeye girin. Ya da farklı artık hangi kanalları kullanıyorsanız, hangi siteleri kullanıyorsanız oralarda kendiniz de bir inceleyin. Dikkatli bir şekilde bakın arkadaşlar. Evet. Sanırım liste şu anda bitti. Evet, Zcash'i de ekleyebilirsiniz DeFi'lerin içine. Aave kadar güçlü değil ama bazen buna da arkadaşlar özellikle Zcash için hype geldi mi tam geliyor yani. Çok hızlı bir rally yapıyor. Bu sebeple ya piyasa dönüşünde çok sert ataklar yapabileceğini düşünüyorum Zcash'in. ZEC diye yazıyor. ZEC. Buna da dikkatli bir şekilde bakmakta fayda var. Şu anda video daha da uzamasın diye burada keseceğim. Birkaç gün sonra tekrardan bir tanesi yayınlanacak arkadaşlar. Orada da farklı altcoin'leri konuşacağız. Hani ben burada hepsini, bunların hepsini sepete alacağım şöyle böyle demiyorum. Ben size burada farklı farklı kendime göre iyi, dişe dokunur, güzel potansiyeller vaat eden projeleri listeliyorum. Bunları araştırıp içlerinden, yani ben eleyerek size getiriyorum. Siz de buradan eleyerek aslında bakarsanız kendinize bir portföy oluşturursanız iyice sağlam olur diye düşünüyorum. 97 seviyelerinde mesela ilk hedef konumu, direnç konumu var. 55 seviyelerine düşerse arkadaşlar bunu kesinlikle sepete yine ekleyeceğim. Dediğim gibi bazılarında bir düzeltme bekliyorum arkadaşlar. Bazılarında beklemiyorum. Hani çok yükselmişler de düzeltme maalesef bekleyeceğim. Ama mesela işte IOTA o kadar yükselmedi. DOT o kadar yükselmedi. Metaverse'ler o kadar yükselmedi. Burada %20'nin hesabını yapmaya gerek yok. Bunları şu anda topluyorum. Kademe kademe gideceğim. %10, %10, %10 diye 3 kademe olacak şekilde totalde %30 yapacağım. İlk %10'u şu anda ateşliyorum içeriye. Haberiniz olsun. Bu saydıklarım ürünlere. Bunun dışında Matic'te dediğim gibi düzeltme bekliyorum. Onun dışında mesela bakalım Avax'ta düzeltmeye gerek yok. Nispeten avax Sol yürüyor zaten. Sol mesela geride kalmış, ona düzeltmeye gerek yok diye düşünüyorum. Yine siz kendiniz bakarsınız arkadaşlar. Dipten çok yukarı fiyatlanmışlarda bir düzeltme dalgası, özellikle RSI seviyesi 60 ve 70 arasında olanlarda bir düzeltme dalgası bekliyorum. Şimdilik durumlar bu şekildeydi. Biraz uzun oldu arkadaşlar, kusura bakmayın.
Yorumlarda herhangi bir sorunuz varsa bu saydıklarım arasından veya bir öneriniz varsa yorumlarda bunu bekliyorum. Şimdilik bu kadardı. Hoşçakalın. Coin Akademimi takip etmeyi unutmayın. Çok güzel yeni projeler çalışıyoruz şu anda, üstündeyiz. Bunlar çok yakında sizlerle buluşacak. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.